Tabii ki gençliği gitti, psikolojisi gitti, işi gitti, sicili tabii ki işledi. Kasten adam öldürme.
Şimdi yorumlarda çokça yazacaklar. Ben peşinen sorayım. Adamın evde ne işi vardı?
Ne yapacaktı? Bıçağı değil de kepçeyi mi alıp vuracaktı, kendini koruyacaktı bir erkek gücüne karşı? Bir iş arkadaşı, iki kişi var. Benim müvekkilim bayandı. İş çıkışı müvekkilime diyor ki bir kahve içelim. Müvekkilim de diyor ki ben çok rahatsızım, eve gideceğim, yorgunum. Diyor ki o zaman sen de bir içelim, ben de dinlenmiş olurum. Peki diyor, tamam. İsteksiz bir şekilde, yani reddedemiyor sadece. Eve geliyorlar, müvekkilimin kendi evine. Eve girdiklerinde işte oturuyor şahıs içeride. Müvekkilim de mutfağa gidiyor kahve hazırlamak için. Sonra arkadan sessizce gelip müvekkilimi arkasından sarılıyor. Yani bu şekilde sarılma hareketi yapıyor. Sonra benim müvekkilim itiyor onu. Ne yapıyorsun sen gibisinden. İşte ondan sonra ben senden hoşlanıyorum da bilmem ne, böyle o başlıyor o şekilde konuşmaya. Ve bu arada adam evli. Sonra hareketlerinin boyutunu arttırıyor. Bu sefer kadını iyice kıstırarak, darp ederek, sıkıştırarak cinsel saldırı boyutuna geçiyor. Kadıncağız da kendini korumak için tezgahın üstünde duran bıçağı alıp, arkasında adam, kadının tezgahın önünde bıçağı alıp bu şekilde yaparak kasık bölgesine denk geliyor. Orada da atar damarına denk gelmiş. Kişi orada ölüyor. Şimdi buradaki asıl problem şu. Benim müvekkilim tutuklanıyor. Kasten adam öldürmeden tutuklanıyor. Yargılaması başlıyor. Yargılama süresinde cinsel saldırıya uğradığını ama üzerinde herhangi bir D N A o bu çıkmadığı için, yani şey sıvı bakımından çok fazla bir şeyler çıkmadığı için sadece teşebbüs boyutunda bırakıyor mahkeme. Bundan dolayı da müvekkilime on sekiz yıl ceza veriyorlar.
Yani saldırı henüz gerçekleşmedi, teşebbüs aşamasında kaldı diye mi?
Evet, yani cinsel saldırı tamamlanmadı, teşebbüs aşamasında kaldı, sen onu öldürdün gibi yaklaşılıyor. Yani halk diliyle bu kadar anlatayım. Bundan dolayı da tamam, adam öldürmeden ceza veriliyor. Ağırlaştırılmış müebbet normalde bunun cezası. Ama saldırı, haksız tahrik var diyerek bunu indiriyor on sekiz yıla.
Ve müvekkilim uzunca bir süre tutuklu kalıyor. Biz dosyaya itiraz ediyoruz verilen cezaya. Yargıtay şöyle bir şekilde cezayı bozuyor. Bu saldırı teşebbüs aşamasında kalsa bile kadın kendini korumaya yönelik olarak bir harekette bulunduğu için meşru müdafaa kapsamındadır. Sadece meşru müdafaanın sınırı aşılmıştır. Bu nedenle on sekiz yıl ceza verilemez, cezanın indirilmesine gibi bir karar veriyor. Sonra müvekkilimin cezası yeniden yargılama yapılarak on iki yıla düşürülüyor. Zaten o süre zarfında dört beş yıldır da tutuklu kaldığı için cezaevinde, daha sonrasında mahkeme tutuklu kalma süresi cezasını denk getirdiği için tahliye ediyor. Şimdi buradaki asıl problem şu. Bir kadın kendisine saldırıda bulunulurken sınırı nasıl koruyabilir? Meşru müdafaa sınırını. Yani orada bıçak değil de kepçeyi mi alıp vurmalıydı adamı? Ya da yani onu mu, ay dur bu ağır gelir de şunu mu yapayım diye bir şeyi kim nasıl düşünebilir bu durumda bunu?
Peki bu teşebbüs aşamasını geçip saldırı gerçekleşseydi, finalde yine ölüm var. O durumda ceza ne olacaktı?
Saldırı tamamen gerçekleşmiş olsaydı bu sefer de meşru müdafayı yine değerlendirecekti. Meşru müdafaa şöyle hukukta düşünülüyor. Hareketlerin orantılı olması. Yani sen bana bir saldırı gerçekleştirirken benim de sana kendimi korumak için yapacağım saldırı aynı orantıya sahip olması gerekiyor. Şöyle örneklendireyim. Sen bana taş atarken ben sana bıçakla saldıramam. Ben de sana taş atmalıyım. Yani o sana cinsel saldırı ediyor. At kendini, ittir, çarp, vur.
Ama kadının erkek karşısında o kadar gücü.
İşte kadının gücü yok. Bu kadının uğradığı zaten çok büyük bir şey değil mi? Büyük bir saldırı değil mi? Burada benim zaten e, tartışma noktası bu. Soru işareti olan nokta bu. Kadın orada e, cinsel saldırı tamamlanmış ya da tamamlanmasa o bu değil ki. Kadının kendini korumaktaki sınır tartışılması şu an. Yani neden o kadın bıçakla saldırdı diye meşru müdafaa sınırı aşılıyor?
Az önce dedim ya, ne yapacaktı? Bıçağı değil de kepçeyi mi alıp vuracaktı, kendini koruyacaktı bir erkek gücüne karşı?
Şimdi yorumlarda çokça yazacaklar. Ben peşinen sorayım. Adamın evde ne işi vardı?
İş arkadaşı,
Yani evde ne işi vardı diyecekler.
insanlar birlikte çalıştığı, mesai güttüğü arkadaşlarından böyle bir şeyler hani çok fazla konduramayabilir. Bir de adam evli, böyle bir şey de beklemeyebilir. Yani yor, kahve içelim demiştir. Yani bu bir sadece basit bir teklif. Yani illa her evine gelen kişi erkek kötü niyetle yaklaşıp da saldırma boyutuna mı geçmesi gerekiyor? O zaman kimse kimseyi evine almaması lazım. Kimse kimseyi ofisine almaması lazım.
Geçenlerde yayınladığımız bir video üzerinden çok tartışma olmuştu. Sizce kader mahkumu nedir?
İşte bence benim müvekkilim kader mahkumuydu. Suçsuz ya da bu şekilde mecburi kalarak bir eylem gerçek, suç demiyorum bak, eylem gerçekleştiren. Yani kendini koruma noktasında bir şey yapan ya da bir baba evladına zarar verilirken o evladını korumak için başkasına, ona zarar verene bir zarar verirken tutuklanabiliyor. O da kader mahkumu.
Adamın çocuğu var mıydı?
Bir kız çocuğu varmış.
Saldırı gerçekleşti ve adam da ölmedi diyelim.
Cinsel saldırı yaptığı ispatlandı. on sekiz yıldan başlıyor. Tabii ki indirimleri oluyor. Kravat takınca indirim yapılma olayı vardı. Neyse ki kaldırıldı.